Genelde köy okullarına gönderilen hediyeler kitap yardımı olur, kırtasiye malzeme yardımı. Fakat bu sefer gönderilen hediye bizim için gerçekten bir dönüm noktası oldu.
Kızlar, 7A isteyen çıkabilir. Teneffüs zili çaldı. Çıkabilirsiniz.
Geleceğin kitaplarında tek satır adımızdan söz edilmeyeceğini biliriz. Tarih ancak bayrağı dikenleri anlatır. Ama biz ipek böceği sessizliğinde yarınları öreriz.
O kadar parlak, o kadar zeki çocuklarımız var ki o parlak beyinlerle bizim yarınlarımız çok daha aydınlık.
Semih'i televizyonda gördüğümde çok sevindim, çok gururlandım. Böyle bir evlat yetiştirdiğim için.
Aman kuzum aman.